Başka nerelere gittin Almanya'da Ziya amca?
Aslan avına gittim.
Ziya!
Efendim abi.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı. Almanya'da aslan ne gezer be?
Aman abi ya, olmaz olur mu? E, tabi Afrika'daki kadar bol değilse de işte üç beş tane bulunur. Alman aslanı, Alman.
Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Ha evet. Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken birden onu gördüm.
Ne?
Aslanı!
Aslan!
Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah! Boyu on metre!
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya!
On metre değilse de beş metre var.
Ziya!
Yani aslan kadar aslan. Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Ulan!
Eyvah, sonra?
Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı, açtım.
Sonra amca?
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm, öldürdüm abi ya. Bacaklarını ayırdım aslanın.
Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Aşk olsun abi ya. Sen bugün sinirlisin. Yengeme kızmışsın, hırsını benden alıyorsun ya.
Ya dedim geçen dedim evden dedim dolma biber almak için manava diye çıktım dedim. Yolda kafam karıştı, kırtasiyeye gittim, dolma kalem aldım dedim. O ara bir kuş kondu doktorun penceresine. Hemen masanın altına attım kendimi. Hayırdır beyefendi falan filan. Ya hocam dedim sormayın dedim. Kaç zamandır işsizim dedim. Uçan kuşa borcum var dedim. Bu kuş da onlardan bir tanesi olabilir dedim falan filan. Ya dedi sizin, sizin dedi bizlik bir şeyiniz yok ki dedi. Siz kuş gribi olmuşsunuz dedi. Diyeceğiniz başka bir şey yoksa dedi sizi enfeksiyon hastalıklarına sevk edeyim dedi. Var dedim. Bazen de canım sıkıldığı zaman deli dana gibi gezerim dedim. Tamam dedi, deli dana da ekleyek şuraya dedi falan filan. Bilmem ne gönderdiler. Oradaki doktor da şey dedi, siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Ya hocam dedim ben hep dedim, boyumdan büyük işler yapıyorum dedim. Elimi yüzüme bulaştırıyorum dedim. İşte kazandığım para da dedim ancak elimi yüzüme bulaşanları çıkartmaya yetiyor dedim. O yüzden
Şimdi var ya, ben herkesle konuşurum. İstediğimi yaparım, sokakta dans ederim. Çok güzel şarkı söylerim mesela. Bak sen ne yazık ki. Eskiden derdim ki dışarı çıkamam, çok çirkinim, çok şişmanım. İnsanlar bana bakıyor, dalga geçiyor. Evde bütün gün yatakta Böyle duruyordum. Şimdi beni hayatta tutamazsın. Sabahlıyorum dışarılarda, ormanda yatıyorum. Hayat bu ya. Herkesle konuşabilirim. Herkesle. Herkese laf atarım. Acayip. Hayat bu. Var ya, bunlar ot gibi yaşıyorlar. Birine konuşacakları zaman böyle oluyorlar. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Ben dans ediyorum bana. Kıza bak ya falan. Ne var lan? Dans ediyorum işte. Sen evde yapmıyor musun müzik duyunca? Yapmıyor musun evde? Tuvalete gitmek kadar normal bir şey. Yayınlayacaksınız değil mi?